Şimdi bu bölünebilme sorusunda ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere 4 basamaklı ABCC doğal sayısı A, B, C, C doğal sayısı AB doğal sayısına bölünüyormuş. Bölüm en küçük değerini aldığında, burada bölüm en küçük değerini aldığında bölüm ile kalanın toplamı 144 oluyormuş. Bölüm ile kalanın toplamı 144 oluyormuş. Hatta bölüme B diyelim. Evet. Bu durumda bu şartları sağlayan ABC rakamları ile yazılabilecek en küçük 3 basamaklı ABC doğal sayısının rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi eğer biz normal bölme işlemini düşünürsek burada AB'nin içinde AB bir defa. Buradaki B bölüme B dedik ama biz B, diğer B ile karışır. Bölüme X diyelim. X'in neye eşit olduğunu bulacağız şimdi biz. AB'nin içinde AB bir defa. Bir kere AB, AB. Kalanı şimdilik siliyorum. Normal bölme işlemi yapacağım. Alışık olduğumuz normal bölme işlemi yapacağım. Evet, şöyle. 0 şu şekilde. C'yi aşağı indirdim. C içinde AB yok. Bir 0 attım. C'yi aşağı indirdim. C içinde AB yok. Bir 0 atabilirim. Neden böyle yapacağım peki? Neden C'yi aşağı indirmeme rağmen AB niye olmasın? Çünkü ne diyor bana? Bölüm diyor en küçük değerini aldığında diyor. Bölüm en küçük değerini aldığında. Bölüm en küçük değeri olarak 100 alır. Yani A, B, C, C'nin içinde AB 100 defa vardır. Doğru mu? 100 defa vardır. Bu durumda ama şöyle olacak şimdi. Mesela C, C'nin içinde AB bir defa olsa 101 olacak. İki defa olsa 102 olacak. Bölüm ne yapıyor? Artıyor. Burada diyor ki bölüm en küçük değerini aldığında diyor. O yüzden ben bölüme ne yapıp edip bölüme en küçük değerini aldırtmam lazım. O yüzden bölümün en küçük değeri 100 olur.
Şimdi bölümün en küçük değeri 100 ise o zaman kalan da ne olacak? Bölüm 100 ise bölümle kalanın toplamı 44 ise kalan da 44 olacak. Tam da bizim istediğimize uydu mu? Uydu. Evet. O yüzden C rakamı burada ne olacaktır? C rakamı 4 olacaktır. Şimdi biz bir bölmede biliyoruz ki kalan bölenden her zaman küçüktür. Eğer kalan bölenden büyükse sen bölmeye devam edersin. Yani 44'ün içinde AB varsa ben bırakmam ki bu şekilde, değil mi? Devam ederim. O yüzden AB sayısı 44'ten büyük olacak. Peki ne diyordu sorumuzda? ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar diyordu. Şimdi sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlarsa o zaman AB sayısı yani şey olamaz. Mesela burası 44 ya şimdi. Ben burayı 45 alamam. AB'yi 45 alamam ben. Neden alamam? O zaman 4 aynı olur. O yüzden mecburen ben A'yı 5 almak zorundayım. A'yı 5 almak zorundayım. B'yi küçük olması için 0 almam lazım ama alamam, 1 almak zorundayım. B'yi de 1 almak zorundayım. Dolayısıyla burada A rakamı 5, A rakamı 5, B rakamı 1 olacaktır. A rakamı 5, B rakamı 1 olacaktır. Mecbur bu şekilde. Başka şansımız yok. Çünkü neden? Farklı yapmaya çalışıyorum ben. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar yapmaya çalışıyorum. Kalan bölenden küçük olacak diyor. Bu durumda en küçük ABC rakamları ile yazılabilecek en küçük 3 basamaklı ABC sayısı. En küçük 3 basamaklı ABC sayısı 514'tür. Başka türlü olmaz. 5, 1 daha 9. 5, 4 daha 9, 1 daha 10. Toplamı da 10 olacak. Cevap A. Başka şansımız yok. Burada tekrardan ifade edelim. Burada tamamen bizim amacımız bölümü küçük yapmak. En küçük bölüm 100 olur. O yüzden tamamen buna göre ayarladık. O böyle istemiş çünkü. Tamam. İyi çalışmalar, kolay gelsin.